Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Biz de sizlere birazdan şimdi açıklayacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin bugünkü koronavirüs tablosuna hep beraber bakalım. Bugün 301.068 test yapıldı. Ve test sayısı bu kadar olmasına rağmen vaka sayısı da 54.562. Yani vaka sayısında da çok ciddi bir yükselme görüyoruz. Ve bugün 2671 hasta sayısı var iken 243 kişi maalesef hayatını kaybetti. 41.218 kişi iyileşti bugün itibariyle ama aktif vaka sayısı 480 binlerin üzerinde. Baktığımızda temaslı tespit süresi 9 saatte devam ederken ağır hasta sayısı 2900'e dayanmış durumda, 2891 ağır hasta sayısı var. Ve toplamda 3.372.629 kişi iyileşti. 3.903.573 ise vaka var. Yani bu da aktif vaka sayısını 480 binlerin üzerinde gösteriyor. Dünkü tabloya bir bakalım. Dün 294.000 kişiye test yapılmış. Bugün 301.000 kişiye test yapıldı. Yaklaşık arada 7.000 gibi bir test farkı var iken dün 50.678 vaka çıkarken bugün 54.500 vaka çıktı. Vaka sayısında da çok ciddi bir yükselme görüyoruz. Yani 4000 gibi bir vaka farkı var. Dün 2548 hasta varken bugün 2671. Bu da tabii ki hasta sayısındaki artışı gösteriyor. Dün 237 kişi hayatını kaybederken bugün 243 kişi maalesef kaybetti ve bunda da bir yükselme görüyoruz. Dün 30.000 kişi iyileşirken bugün 41.000'e yükseldi. Bunda da ciddi bir yükselme görüyoruz. O da güzel bir haber. Ve ağır hasta sayısı da 2824'ten 2891'e yükseldi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.